Nesine TV'den herkese merhabalar. Beşiktaş-Fenerbahçe derbisiyle ilgili çok kısa yorumlarımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Pazar günü saat 21'de Beşiktaş'ta Fenerbahçe derbide karşı karşıya gelecekler. Tabii ki maçın önemi özellikle Beşiktaş'ın üçüncülük şansı için kritik bir hale geldi. Derbi mücadelesi puan savaşı bir yana, tabii ki derbi olması kendi üzerinde, kendi içinde maçın seyir zevkini başka bir boyuta getirecektir. Ev sahibi cephesine bakacak olursak Atiba ve Burak'ın dönmesi önemli. Özellikle Burak Yılmaz'ın antrenmanlara başlaması Beşiktaş'ın ofansif hattı için çok önemli. Fenerbahçe cephesine baktığımızda ise antrenmanda yaşanan tartışmalar, savunmadaki problemler Fenerbahçe biraz daha derbiye sıkıntılı çıkacak ama her zaman derbiler kendi içerisinde farklı anlamlar ve farklı ayrıntılar taşır. Dolayısıyla ne kadar problem veya ne kadar olumlu şey olursa olsun her şey derbide sahada cereyan ediyor. Açıkçası benim beklentim iki takımın da pandemi dönüşünde baktığımızda gol bulmakla sorun çekmeseler de savunmalarda ve kalede yaşanan sıkıntılara baktığımızda iki takımın da derbide gol bulacağını düşünüyorum. Öncelikli olarak tercihim derbide karşılıklı gol var olacak. Gollerde ben bir adım daha öteye gideceğim. 2.5 gol üstü oranlar yeter diyenler 2.5 gol üstü ama oranı yukarı çekmek isteyenlere de ben derbide 3.5 gol üstü bekliyorum. Tercihim bu yönde olacak. Aynı zamanda özel etkinlik tercihimde de son zamanlarda penaltı sayıları çok arttı. Ben bu derbide penaltı bekliyorum. Bu derbide bir penaltı atışı olacağını düşünüyorum. Şu anda oran 2 idi ama tabii ki belki video çektikten sonra oran değişebilir. Aynı zamanda penaltı tercihini sizlere aktarmış oldum. Derbiyle ilgili düşüncelerim bunlar. Herkese keyifli bir derbi diliyorum. Tüm kuponlarda bol şans. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.